Selamünaleyküm gençler, hoş geldiniz. Sizinle beraber bu sefer Raft oynuyoruz. Köpek balığının tacizine uğrayabiliriz. Şimdi malzeme toplayıp burayı genişleteceğiz. Ev mev yapacağız. Ya şu köpek balığından biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Dibimizde geziyor amına koyayım.
Yok dayı ilk başta yok. İlk başta şey yapmaz. Biraz şey yapmamız lazım.
Daha kutular çok ileride. Daha şuraya bir şey yapamıyorum mu amına koyayım?
Hadi abi bak ben her şeyinizi halledeceğim. Siz sakin olun.
Aşağı niye diyeyim? Nerede bu amına koyayım ya? Önümden çekilsene.
Aman oğlum başka yeri yok ya.
Mal la mal. Bak bak gözünün önünü görmüyor amına koyayım. <laughs>
Rahatta kalın.
Lan abi dibinden geçti ya.
Çekin şu Seyit kimse.
Ha aldım sonunda amına koyayım. Güzel güzel. Şunu da alayım dayı.
Büyüttüm dayı, daha nasıl büyüteyim?
Dayı sen bize göster, biz de yapak amına koyayım. Ben pek anlamadım. Ananı sikeyim dayı. Az kalsın gidiyordum lan.
Dayı siz malzeme toplayın yeter. Şimdilik şu an bu bütçe yeter. Bak bize verildiği kadar su şeyi vermiş.
Tamamdır dayı. Ey yavrum ey.
Onları şu an daha kullanmayın. Siz sadece sandık toplayın.
Aynen öyle. Hadi bakayım. Gel buraya. Güzel. Ben bir şeyler topladım ya yine. Dayı önümde çekilir misin?
En çok kutular oynayın. Benim şeyi kırıldı lan.
Tamam dayı. Bir dakika.
Suratına sıçtımın kancası kırıldı.
Aldım bunu da. Güzel. Güzel. Çivi. Tahta. Anasını satayım.
Ne yapıyorsun? Köpek balığı sike.
<laughs> O senin önüne atlıyor. Aldığın şeyler almaya çalışıyor amına koyayım mesela şöyle. Lan lan lan. Dayı atlamam çok aşağıda benim. Ayarlardan bunu düzeltmem lazım amına koyayım ya.
O normalde de öyle.
Ayarlar.
Ayarlar alakası yok.
Grafikler pardon. Gençler pardon.
Grafiğini isteyen yüksek de yok.
Yükselttim oğlum, sona aldım amına koyayım.
Dayı şimdi.
Evet, köpek balığı sikem konuşuyor.
Kardeş şu şey çantanın altındaki aman evladı şeyine tıklayın abi. Orada bir tane çekiç var, onu üretin.
Çanta çanta.
Ürettikten sonra
Ananı sikim, yanlış tıkladım. He.
hadi abi büyütün abi ondan sonra.
Çekiç. Çekiç nerede dayı? He, aha bu tamamdır.
Tamam mı hadi.
Üret.
Büyütün hocam.
Ürettim dayı. Nerede bu da? Şunu e, ürettim bunu da.
Kardeş o çekici eline alacaksın. Çanta var amına koyayım. Çantadan alıp sürükleyeceksin, en başa koyacaksın ya. Suratını siktiğimin adamı. Hadi. Hadi lan. Sait.
Ne?
He.
Anladın değil mi? O halat yapıyor sana.
Halatı da alacağım oğlum. Mal mısın amına koyayım?
Halat da alacaksın zaten.
Yeterli kaynak yok.
Suratına sıçtım ben burayı.
Oğlum reklam diyor amına koyayım. Ben bir de reklam diyor.
Lan ne reklam, en baştaki şeyi alsana amına koyayım.
Ha pardon. Dur. Deniz yosunu. Deniz yosunu istiyor. Bende deniz yosunu yok ki amına koyayım.
Onu da alacaksın.
Çanta.
Saydı bütün malzemeleri çalıyor ama hiç haberi de yok.
Hırhız.
Oğlum birazcık. <laughs>
Köpek balığı geliyor bak.
Hey.
Bunu kırarsa sikerim size. Yapın Sait, sen hiçbir şey toplamadın mı?
Yapmadım lan. Oğlum bana şey lazım lan. Ağzını. Bana ne lazım biliyor musun dayı?
He.
Yosun falan lazım amına.
Ver be, ver bak. Nasıl hallediyorum amına koyayım?
Ben daha yeni alamadım onu.
Ne eksik diyor halat. Yosun topla.
Biliyorum da yosun toplayacağım diye.
Yosun topla. Hızlı seri olun.
Sen niye bu kadar stres yapıyorsun ki?
Hemen toplayın abi.
Ya. Şu gerizekalı zenci önümden bir çekilsin amına koyayım. Benim <laughs> aldığım şeyleri atlıyor pislik.
Lan köpek balığı diyecek abi.
Ananı sikeyim lan, dur lan dur amına koyayım.
Biz mi köpek balığı sikiyoruz? O bizi sikecek belli değil ama şu Sait'in kimde cöğek ya.
<laughs>
Ya ağzına sıçtı.
<laughs> Sait herhalde sen hiç biriktirmiyorsun dayı.
Biriktiriyor.
Oğlum yaram gibi esiyor ya. Dur amına koyayım. <laughs> Oğlum önüme zıplama lan.
Malzemeler geliyor.
Bir sike yaradığın yok bizi. Bir de geri götürüyor bu yarram ya. Vay Allah belanı versin köpek balığı.
Köpek balığı siken köpek balığın köpek balığını da sikecek.
Lan ananı sikeyim vallahi ısırdı götten. Amına kodum seni siktim amma yatırıp. Beyler topladınız mı?
<laughs>
Bak.
Evet alamadı da.
Hadi kardeş şuranın hepsini ben büyüttüm ya.
Tamam sakin.
Biz ne yaptık?
Sakin. Ya ağzını sikeyim. Bırak bana bırak amına.
Biz ne yaptık diyor. Sait senin daha bir tane yükselttiğini görmedim daha.
Helal olsun bana.
Şey oldu mu?
<laughs> Nasıl atlıyor amını sikeyim ya. Vay amına koyayım ya.
Geliyor. Allah ucuz kurtuldum. Hadi hemen abi.
Hadi.
Bak bu kadar büyüdü mü? Sence var ya biraz daha büyütmemiz lazım.
Ananı sik. Kaç amına koyayım.
Kardeş şuranın hepsini mami büyütür ya.
<laughs> Dur dayı alamıyorum lan, alamıyorum lan, dur lan.
Oğlum nasıl hırgız lan bu köpek balığı siken?
Anasını sikti oraları var ya.
Sonra da diyor ki sen hiçbir bok yapmadın.
Ananı avradını.
Arkamda gördüğüm gibi. Player'den de korkuyorum.
<laughs> Ya. Oğlum bak şu zenci yemin ediyorum denizde boğarım amına koyayım. Gelme lan. Yarram yarram önüme zıplıyor.
Aldım.
<laughs> Tam bir pislik ya.
Yokum aldım. <laughs> Köpek balığı geliyor. Hadi abi büyütün abi, ev yapacak daha.
Tamam dur dayı. Dur dayı dur dayı. Ee, üret. Üret.
Oğlum benim benim kanca yaraydı.
Sakin olur musunuz? Ee, ne alacaktım ben sonra lan? Çanta. Dayı ne alacaktım ben ya? Dur. Ağzını dilini amına koyayım ya.
Büyütün abi şurayı bir seri bir şekilde bak. Seri bir şekilde beyler.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Lütfen amına koyayım. Dayı şimdi.
Ne alacaktım ki ben oğlum? Dayı alacak yeri bulamıyorum ki amına koyayım.
Şimdi
Ha tamam pardon buldum.
ben büyüteceğim. Bak dinleyin. Üç tane şey yaptım. Üç tane su yeri yaptım. Üç tane balık tutma yeri yaptım.
Oh, bir tane
Bir tane holat al şey amına koydum şu ne deniyorsa yarram.
adama bak, adam hayatımızı
Olta alın amına. Olta alın. Tahtalarını zaten abi buraya. Tahta elinize alıp atacaksınız. Ben şimdi size kıyak geçtim.
Bende bir şey yok.
Nasıl yok amına koydum. Nerede? Bu tahtalar nerede?
Dur bir dakika çantaya bakayım da.
<laughs> Ne yaptın o tahtaları?
Ha burada.
Bak onu alıyorsun oraya. Bak.
Gel bakayım buraya.
Dayı. Anladınız mı oyunu? Şimdi e, ben burayı büyüteceğim. Anlıyorsunuz mu? Ben burayı büyüteceğim. Siz biriniz balık tutacak. Biriniz de şu suları dolduracak. Anlatabiliyor muyum size?
Anladım dayı. Şimdi ee, ben o zaman şu
Mızrak da var, köpek balığına çökerim.
Ya oğlum o da raş atmıyor. Kolay ya. Hadi abi.
yaşatsın vallahi bunu aşağı at amına.
Dediğimi yapın abi. Hola a, lan dediğimi yapın la. Alınsanız amına koyayım daha malzeme topluyorsunuz.
Niye alacak ki dayı sen ne diyorsun amına koyayım? Bu yeni sikeyim.
Amına koyayım her şeyi ben diyorum ya. Allah çarpsın her şeyi ben diyorum ya. Bak bunları buraya koyuyorsunuz abi bak. Şu bardakları buraya alıyorsunuz. Bu bardakları buraya alıp yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Şunu alıyorsunuz hocam. Bak kovaya alıyorsunuz. Hop su dolduruyorsunuz.
Aldım dayı.
Doldurduktan sonra buraya su dolduruyorum bak. Yanacak ateş şimdi. Bak.
Ha dayı eskiden biliyordum oğlum, şu an soruyorum da yanlış anlama amına koyayım.
Tamam işte. Bardağı geri koyun, buradaki bardağı kim aldıysa.
Aha dayı ayarı verdim amına koyayım. Şimdi Seydi yapsın onu da.
Dediğim gibi ben bir tane sandık yapacağım.
Al suyum var.
Sizin bulduğunuz bütün malzemeleri bana çekeceksiniz.
Tak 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 kapıda kim var?
Anlatabiliyor muyum?
Oğlum şey saldırdı lan lan mızrak falan yokmuş. Şu vuruşuna amına koyayım. Anan avradını sikeyim adam.
Lan buradan geçemiyorum ki.
Sikti attı lan. <laughs>
Sahibin sikinde değil amına koyayım.
Buradan <laughs> geçemiyorum.
Yarram.
Oh, köpek balığı siken üstüne atladı köpek balığından.
Başka görev verdim zaten amına koyayım. Amına koyayım şuradaki malzemeleri size almadan tamam lazım.
Şu player var ya tam dönmek.
<laughs> Ben mi sen mi götlerene bak.
Hadi abi Hüseyin, halatınız falan varsa aynı şekil. Ben level atladım. Siz atladınız mı bilmiyorum ama.
Ben atlamadım dayı.
Ya mı?
Bizim
Kaç levelsiniz şu an siz?
amına koyayım. <laughs> Hadi bakayım.
Geliyordu.
Nerede? <laughs>
<laughs> Gitti.
Bu nasıl bir zenci lan? Köpek balığından daha zararlı amına koyayım.
Hadi kardeş daha şu kadar yaptık. Köpek balığı geliyor beni sinirli.
Akşam olunca daha sıkıntı.
Ben sıkıntı amına meşale falan.
Bak player.
Bak meşale falan yapacağım. Herkes bir level atlasın ya.
Aşağı yediğim adamların amına koyuyorum daha ne yapayım ya.
Yoksa vallahi bak bizi sikerler.
Bak yanımda şey yok ki.
Level atlayamadık amına. sekiz level oldu ya amına koyayım. Yok onu ol, yok bunu ol.
Üçgen tahta yapayım mı?
Şimdi sakin, sakinlik lütfen.
Yok onun gereği yok Sait.
Ananı sikim iyi almışsın ha. İyi çalmışsın amına koyayım.
Bana seviye ben beşim.
Sus.
Yarram ben level atlıyorum. Siz, benim sayemde siz de level atlıyorsunuz. Hüseyin de beş.
Durun. Durun sakin olun. Şu an şey yapıyorum. Aha dayı. Al amına koyayım. Daha ne yapayım? Bu site ne sikme yarıyor hadi.
Ha Hüseyin gel işte bak şuradan devam et.
Hadi dayı. Allah aşkına dayı.
Şuradan devam et. Şuraya. Bak burayı büyütüyor. Ondan sonra ben kenarlarına duvar çekeceğim.
Tamam dayı.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam dayı.
Hemen abi seri bir şekilde.
Allah aşkına ben daha ne yapayım Sait? Nerede götünü siktiriyorsun?
Bak ben biraz acıkmışım. Yemeği yiyin sikmesinler. Ben beni canım abi. Çakmağım nerede amına? Çakmağı bulmadım.
Zulüm zulüm. Dayı.
Sait çakmak ver.
Şu Sait midir nedir?
Sait. Hı.
O yarrağımın ha şimdi çaldım.
Çakma. Hadi malzeme toplayın.
Dayı şeyim bitti. Ya yavradını sikeyim ya.
Ya işte yaptıracaksın dayı, kırılıyor bak. Bir zamandan sonra kırılıyor.
Ücret, halat, hançer.
Dayı benim şey gitti, ben yeni şey alacağım.
Bu amına çaktığımın balığını kim tutacak? Köpek balığı getirecek ağzına gelişine.
Dayı Sait tutsun bir sikme yaradı yok ki amına koyayım ya.
Sait balık tut hele dayı sen.
Dayı ben niye balık tutuyorum?
Sait git balık tut amına koyayım.
O zaman su al. Biriniz su alsın, biriniz balık tutsun amına koyayım ya.
Al dayı al Allah aşkına dayı söylemen yeter amına koyayım.
Ben size boşuna bir
Aslan dayım benim ya.
Ben niye çengel üretemiyorum?
şey diyorum ya.
Aşağı yedim sakin ol amına koyayım.
Lan bak düzen ben de diyorum.
Al amına koyayım ya.
Etrafı ben düzenleyeceğim arkadaşlar ya.
Dur olta alayım da o zaman.
Sait bir sike yara git balık malık tut. <laughs> Şu zenci niye benim üstüne atlayıp duruyor amına koyayım.
İyi de aldı o zaman tutuyorum lan.
Allah'ım ya.
O balığı sakın kaçırma.
Tak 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 tak. Hadi bakayım gel buraya. Amına koydum seni.
Buradan balık tutamam.
<laughs> Lan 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 gel lan buraya.
Nasıl tutamam? Gerizekalı değilsen tutamam. Abi ben, seri bir şekilde level atlamamız lazım bak. Hemen görev yapmanız lazım. Bak üç tanesini birden at da yeter.
Dayı sen bize bir ya.
Bir tane balık bizi doyurur. Ondan sonra malzeme toplayın.
Bak şimdi bak şimdi. Amına koyacağım var ya bak şimdi. Bekle halat nerede?
Bir tane de levrek yakaladım.
Dayı şimdi iyi izle erkek. Bak amına koyacağım her tarafı.
Hüseyin dayı bak. Benim dediğim yer var ya bak şuradan gideceğim.
Ee, tam oradan gideceğim erkek.
Şuradan
Sakin ol sen.
Anladın mı dayı? Level atlamam bak. Bizim meşale açmamız lazım. Ya hava karanlığı.
köpek balığı saldırıyor.
Sik o zaman.
Yani nereye saldırıyor?
He dur neyim eksik benim? Dur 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 dur. Allah Allah.
Az kaldı altı levele beyler. Benim artık biraz malzeme toplamamız zamanı geldi.
Dur bir dakika. Halatım eksik. Tahtam eksik. Vay amına koyayım.
Vallahi bir de da bir, bir tane daha kelebek balığı.
Tahta tahta tahta. Tahta hiç mi yok lan? Allah Allah.
Hadi abi hadi.
Yediniz mi?
Ne yedik mi?
Piş.
Dursun dayı, daha aç değilim ki amına koyayım. Susamışsın ha, suyumu da içeyim de.
Dayı herkes bir köşeden toplasın bak. Bu köşe bana ait.
Sen gelip bizden çalıyorsun amına koyayım ya.
Yok yok çalan, çalmak yok. Bu köşede ben toplayacağım.
Şu ne yapıyor lan? Şurada balık mı tutuyor amına koyayım?
Yok yeter. Üç tanesini birden yaptıysan balık tutmana gerek yok Sait.
<laughs> Seydi koymuş ismini. Götünü siktiğim.
Tamam mı Sait? Üç tane balığı koy oraya, başka hiçbir şey yapma.
Tamam.
Şimdilik balığa ihtiyacımız yok. Üç tane yeterli.
Tamam bir tane de fazladan aldım işte.
Dayı.
Hüseyin alma.
Ay amına koyayım senin ya.
Oğlum herkes kendi bölgesine gitsin diyorum. Anlamıyor musun? Bak bu bölgeden ben saldırıyorum.
Götüne koyayım seni. Vay kilit milit açtım lan.
Ha? Kilit açıldı abi. Neyse açtın.
Benim sayemde.
Siktir lan kırık.
Tamam, bir dakika.
Bak şu an bura ev dayı. Ondan sonra buranın etrafına şey yapacak. Bir tur daha yapacağım. <clears throat> Hatta şuradan şöyle böyle alsam. Buraya da bir tane kapı koysam.
Crafty motherfucker bitch. Gel buraya bakayım.
Dur hocam.
Amına koyarım ha.
Amına koyayım şunlara kim? Ben odun atacağım.
İyi, iyi ama çalamadın.
Çaldım oğlum.
Çalamadın.
Çaldım.
Ben bana niye verdi o zaman?
Vallahi çaldım. Bana verdi oğlum. İkimize de verdiyse tamam.
Ya Hüseyin.
Ama dostum. Ama ki. Lütfen.
Şunu ben yapmasam şerefsizim kimse yapmaz.
Dayı şu an bak ben şey topluyorum lütfen. Bana deme.
Balık var mı Sait? Dur.
Sait.
Dayı var dayı, atıyorum bir tane.
Pişmemiş balık var mı? At. At da şuralara bir şey olsun ama.
Attım.
Oğlum aç mı ölüyorum açlıktan ya.
Dur bakayım çantamda bir tane daha var mı? Var.
Köpek balığı geliyor.
Bu pişmiş ama.
Köpek balığı geliyor herhalde. Bildirim geldi.
Gelsin amına koyayım.
Geliyor.
Gelsin dayı. Allah aşkına gelsin. Hadi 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 hadi.
Nerede?
Nereden geliyor? Aha!
Ananı avradını. Amına kodum onu.
Gırd amına. Sizden bir sikim olmaz amına koyayım ya.
Ya dayı.
Avradınızı sikti köpek balığı amına koyayım. Sikim ya. Köpek balığı sike sike bir hal oldum ya. Lan iki üç tane suyumuz vardı, biri yem oldu. Bir tane de Allah'tan pişmiş. Yanan et almadı götlerin.
Son anda kaçtı ya.
Oraları genişletmemiz lazım. Ya abi şimdi malzeme toplamadınız amına. Ben büyütmesem hiçbir şey büyümüyor.
Dayı dur, sakin ol. Sakin. Streslenme lütfen amına koyayım. Dolu buldum ya senin içinden. Bu ne diyor amına koyayım ya. Dayı aşağı niye yedim? Sakin ol sen ya. Sen kafanı bir yorma amına koyayım. Burada olsa king var ya. Nerede bu? Ha. Allah aşkına neresini istiyorsun? Aşağı yedim söyle amına koyayım. Ha oray mı? Eksik mi? Tamam dayı sakin ol.
Ben hiçbir şey demedim ha.
Sen <laughs> sen bir sakin ol bana bırak. Erkek esiyor anasını sikti videonun. Tamam buradan devam edin amına koyayım. Buradan devam edin. Ondan sonra şuna da yapıştıralım erkek.
Hatta şurada bunu erken yaptık.
Seydin ne bok yiyorsun burada? Geri zekalı.
Öyle mal gibi balık tutamıyordu amına.
Bakayım hele. Oğlum daha yatağa geçmemiz için kaç level olmamız lazım biliyor musun? Daha dokuz level.
Kaç levelik?
altı level.
Güzel. Dur dur. Halat yetişmiyor. Daha uzun halat var mı dayı? Yapabiliyoruz mu?
Hı hı.
Sen nereden?
Level atladıkça halatın yükseliyor.
Siktir lan kavat. Öyle bir şey mi var amına? Bunu nasıl işte ya?
Var.
Gören de amına eskiden böyle.
Sallıyor amına.
dokuzuncu sınıfta oynuyorduk oğlum.
dokuzuncu sınıfta da bir sikim yaramıyordun sen. Şimdi yaramıyorsun amına koyayım.
Yaramıyor muydu?
Ya anasını sikeyim, denize düştüm ya. Aha şunu atayım. Abi baba yapıyor bu sporu. Nerede bu Seydi? Ne yapıyor la bu? Kürdistan olta atıyor amına koyayım. Neyse gençler, ee, videoyu burada bitirelim. Yarın devam ederiz. Şu an bu kadar geliştirebildik. Fazla bir şey yapamadık gerçi ama. Ee, yarın daha da büyütürüz diye düşünüyorum. Ev falan da yaparız. Hadi Allah'a emanetsiniz gençler.